Hepsi ondan mı çalışmakta?
Açık açık. Nasıl?
Klima çalışıyor mu?
Klimalarımız abi, dün klimacıya gittik. Bize sipariş veriyor, bence bunun dinamosu çalışmıyor dedi, ambulans getirecek.
Kapıyı açın.
Bunların hepsi yapılacak.
Çalışmıyorsa bir işlem yaparız. Bilginiz olsun.
Yapılacak.
İşlem yaparız. Klima durumunuz nasıl? Büyükşehir Belediyesi Trafik Zabıtadan geliyoruz biz. Şimdi bu toplu taşımayı kullanırken bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Klima çalışmaz, şoförle herhangi bir sıkıntı yaşarsınız. Bu şoförle herhangi bir tartışmaya girmeyin. Sadece 153'ü arayın. Plakasını, saatini ve dakikasını bize bildirin. Araç içi kameralardan biz bu konuyu izleyeceğiz. Eğer şoför beyin bir sıkıntısı, bu konuyla ilgili herhangi bir sıkıntısı varsa biz ceza işlemi uygulayıp adresine gönderiyoruz. Klimalarda da aynısını söylüyoruz. Klima çalıştırmadığı takdirde saatini, dakikasını bize yazın, 153'e arayın, aynı bu bilgileri eksiksiz ama verin. Ama eksik olarak verirseniz biz bunu tespit edemeyiz. Eksiksiz bir şekilde bu bilgileri verirseniz biz gerekli işlem yaparız. Bilginiz olsun. Kaptanla herhangi bir tartışmaya girmeyin. Hani o konuyu bize iletin. Biz bu konuyu gerekli takibini yaparız. Araç içi kamerasından tespitini yapar, ceza işlem uygular göndeririz. Bilginiz olsun. Kaptan, siz de yolcularla tartışmayın. Hani haklı olduğunuz durum belki olabilir. Yolcular açısından belki haksız durumdasınız. 153'e bildirirse biz gerekli görüntüleri izlemeyi yaparız. Eğer sizinle ilgili bir konu varsa ya ararız ya da ceza işlemi yaparız. Teşekkür ederiz. Söyleyelim, uyaralım sizi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Şoför kartına bakabilir miyim? Ehliyet. Bu klimalarınız çalışır vaziyette olsun.
Zabıtadan geliyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Şoförle yaşadığınız sıkıntıları şoförle tartışmayın. Plakasını, saatini alıp 153'ü arayın ya da dilekçeyle bize yönlendirin. Buradaki zabıta arkadaşlar size yardımcı olur.
Takdirde ceza işlem uygulanır bilginize. Klimalar aktif olacak.